Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün otuz bir Mart iki bin yirmi iki. Arı kışlatmasından bahsedeceğiz. Bu konuya biraz geç kaldık ama inşallah seneye belki bu bilgiler faydalı olur. Kesinlikle arı kışlatma yeri, arıların olduğu yer gölgede kalmayacak. Biz bu sene e, bu hataya düştük. Yani arıyı getirmeden önce bakmadık yerimize. Bu gölgede, yani soğukta kalan arılar diğer arılara göre gelişmedi. Kovan örtüsü bezlerin, yani kovan bezi kapakları çok kenarına sarkmayacak. Bakın bu örnekte olduğu gibi. Bu strafor kovan, bunda çok nem rutubet olmadı ama yani böyle bezler çok kenara sarkarsa nemi, rutubeti çekiyor. Bu şekilde olması bence ideal. Yani kenarlarında örtü bezi çok sarkmayacak. Aynen burayı da göstereyim bir. Yani bez neredeyse gözükmüyor yani. Arıda polen bulmuş arkadaşlar. Evet. Güzel polen geliyor. Bir de e, kovan tabanları biz taş koyduk. Şurada gözüktüğü gibi. Kesinlikle e, yerden yüksek olacak. Bunun da e, neme rutubeti